Ne zaman?
He, tamam.
Eski ihbarlar siliniyor.
Ee, yanındaki memura sor.
İlginç.
Tamam. Tamam tamam öyle çıkalım.
Yani plaka tespit edilemedi diye.
Ananı sikeyim.
Dur dur kapat. Shots fire, shots fire. Officer down.
Acil destek talebimiz mevcut bulduğumuz bölgeye.
Kodu şeklinde yönelsin bütün ekipler. Rockford Hills.
Sen bak, ben etrafı kolluyorum. Ulan tam Walkers'a bakıyordum ya.
Şef dönmez konuşuyor. Air olarak mı yöneleyim?
Yönelin arkadaşlar, memur vuruldu kodu şeklinde bütün ekipler.
Peki Sakura-chan'ın paçalarına bir bakın.
Sugoi.
<laughs> Pa- Paçarı güvercin gibi değil mi bak?
Sugoi.
Paçalı güvercin mi? O nasıl oluyor?
Boy- Senin gibi.
Kurruku. Kurruku. Bora konuşuyor. Kurruku.
Ben böyle mi konuşuyorum?
Ay.
Kurruku diye.
Sakura-chan şu an boyun hepimizden uzun. Senin hiç sana küçük
Değil değil.
Şimdi eee, bu ekmekle alakalı siz gerçi bunun üzerinde çok durmadınız ama ben sadece sizden böyle bir bilgi geldiği için bunu biraz araştırdım. Takdir edersiniz ki çevrem geniş ve uzun yıllardır da polisim. Bazı bilgilere erişmem çok kısa bir süremi alabiliyor. Dediğim gibi konuya tamamen hakimim. İsimlere kadar, sıfatlara kadar hakimim. Fakat eee, direkt tüm detaylarıyla size bunu anlatamam. Önce o güven basamaklarını kurmamız gerek. Size şu anlık şöyle bir ipucu verebilirim. Ekmekleriniz kasti olarak alındı. Ve bunu yapan kişiler de Southside taraflarındaki bir market sahipleri.
Taraflarındaki bir market.
Evet. Yani dediğim gibi tüm detaylarıyla size bunu anlatamam. Takdir edersiniz ki.
Hı hı.
Yani bu bilgiyle ilerleyip e, süreci iyi yöneteceğinizden şüphem yoktur zaten. Ha, üstüne düşer misiniz düşmez misiniz bilmiyorum. Ama bence önemli bir bilgi. Çünkü sonuç olarak bir ticaret yapıyorsunuz ve önünüzü kesmek istiyorlar. Ve bunu da kasti olarak yaptıklarını düşünüyorum. Şu anlık size verebileceğim, şu an için sadece Southside taraflarında market işleten Bir kesim grup.
Siz ikinci bir emre kadar bekleyin burada o zaman. Ben gidiyorum.
Anlaşıldı efendim. İyi devriyeler.
Anlaşıldı dedektif.
Anlaşıldı efendim, iyi mesailer.
Şimdi burası da nasıl sıkıcı değil mi? Bekliyorsun. Ne olacağı belli değil.
Olumsuz efendim.
Olumsuz dedektif.
Görev ne gerektiriyorsa.
Kim ne zaman gelecek de emir verecek. Peki şu an çişiniz geldi. Ne yapacaksınız?
Tutacağız efendim.
Tutacağız dedektif.
Artık tamam bitti. Tutamıyorsun.
Kaçış sağlamaya başladı. on doksan bir durumu mevcut.
Üniformaya salamayız efendim.
on seksen
Üniformaya salamayız efendim dedi biri. Doğru.
Emir yoksa işte.
Emri de bozamayız efendim.
Emri de bozamazsın. Ne yapacağız?
Çok kilit bir soru oldu efendim.
Sıkacağız efendim.
Siz ne yapmamızı önerirsiniz efendim?
Benim bu konuyla alakalı bir önerim yok. Siz bunu detaylıca düşünün. İlerleyen zamanlarda size bunu tekrar soracağım.
Anlaşıldı efendim.
Düşünelim dedektif, teşekkürler.
Doğru cevabı bulan kişi benden bir ödül kazanacak.
Anlaşıldı efendim.
Anlaşıldı evet.
Hadi iyi beklemeler. Ben şimdi sahaya çıkayım. Eğlenceli vakit geçireyim.
Tamam efendim.
Sosyal ortamlarda takılıp arkadaşlarımla sohbet edeyim. Bir şeyler yiyeyim. Tamam. Siz de bekleyin.
İyi devriyeler efendim.
mesailer dedektif.
Güvenle kalın.
İyi mesailer dedektif.
Teşekkürler, teşekkürler.
Neler öğrendiniz beş gün içerisinde?
Daha çok telsiz kodlarını çalışmaya, öğrenmeye çalıştık efendim.
üç yüz bir ne demek?
Hırsızlık efendim.
on doksan bir Delta.
on doksan bir Delta, on dokuz e, şey.
Ne oldu? Bir kitap sayfası açtı.
Bebek.
Arslan. Kitapçıya mı baktın Arslan?
Sen mi baktın Arslan?
Yok be, ben değilim. Ben değilim o. Şu dördünden biridir büyük ihtimal, ben değilim.
Efendim dedektif ama emin değilim. Yani dedektifti sanırım on doksan bir Delta. Dedektif çağrısı.
Dedektif ne? Dedektif çağrısı mı?
İşte efendim, dedektif talebi değil mi efendim?
Bilmiyorum, öyle mi? Sana
Bölgeye son on doksan. Estağfurullah efendim.
Estağfurullah lafını nereden biliyorsun sen?
Efendim Bahar'dan öğrendim.
Oğlum sağa sola manevra az yap lan bak. Öpüşeceğiz şimdi ya.
Ay.
<laughs> Yavşak.
Üstüne üstüne geliyorum Cemşit.
Bak ya yapma dedim, inadına yapıyor yavşak.
Ya da dur.
Allah.
Dur. Yapışacağım şimdi.
Aha yapıştım Allah. <laughs> Sesli mod verdim anasını satayım. Oğlum niye yavşaklık yapıyorsun ya?
Abi direksiyon kontrolünü kaybettim, ondan oldu hep.
Kesin hmm. öyle olmuştur.
Ben de güneşte sana yapayım bari bir ara.
Oğlum dur düşeceğim amına koyayım.
Abi hayır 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 hayır. Hayır.
Ananı sikeyim. Neyse yüksek değilmiş amına koyayım. Gelmeyin dur gelme dur. Atlayamadım karşıya amına koyayım.
Atlayamaz mıyım buradan?
Yok yok yandan gelin yandan. Ben bir yere çarpmadım Allah'tan.
Abi atlarım ben buradan. Ben buradan atlarım, yemin ederim atlarım.
Hamza deneme oğlum.
Yemin ederim atlarım.
Hamza Ya salak gerizekalı ya.
Kaçıncı kattasınız?
Nerede yerini çarptın amına koyayım ya.
Kollarım, Kollarım kollarım.
Gerizekalı. Mal amına koyayım ya.
Kollarım silindi. Ah, ne bileyim
Hadi ben ayaklarımın üstüne indim dalayarak.
Abi ne bileyim.
Atlarım diyor bir de gerizekalı.
Oh.
Biri daha atlamış abi ya.
Nerede?
Biri daha
Kim atlamış? Başka kim atlamış amına koyayım?
Ne oldu? Ha ama yani.
Adam bize pit attı.
Bir şey demek istemiyorum. Ama bu şehrin şanssızlığı benlik bir durum değil ya.
Gerçekten ben şimdi...
Adam yani eski polis galiba.
Dur,
Ya çoğu kişiden daha iyi pit attı.
Ne oldu kız sana?
Kalkarsam neyim burada?
Niye?
Siz?
Kalkamazsan içeri girip üniformalarımı giyemem.
Ka- kalkmazsam neyim o zaman?
Ne oldu sana, hayrola?
Bana neler olmadı ki şef?
Konuşuruz, bir üstüm başımı değiştireyim.
Bir giyinin ne olur giyinin. Yardım edeyim mi?
Yok ben giyinirim sağ ol.
Onu unutmadınız değil mi giyinmeyi?
İnşallah üniformalarım dolabımda duruyordur, atmamışlardır. Dur bakalım.
Ay, dolaplar bir yenilendi. Hepsini boşalttılar, haberiniz olsun. Dolapların içinde eski üniformalar, saçma sapan şeyler çıktı. Hepsini boşalttılar.
Ha, buldum.
Ya işte sizinkine dokunmaya götleri yememiş. Yemez de zaten.
Evet. Performansından hiçbir şey kaybetmemişsiniz Arya. Tebrik ediyorum seni.
Ne için?
Donumu çıkaracağım ama şimdi.
Ha. <laughs> Ben de giyineyim, ben de giyineyim.
Şu an Cenk.
Dokuyayım ellerine de biraz.
Ahbap iyi misin?
Simon?
Simon Turner ben, evet.
Sen gitmemiş miydin ya?
Konumuz bu değil şu an. Bak gerçekten de değil. Bunu konuşacağız.
Evet.
Adam hayatının şokunu yaşadı amına koyayım.
Sen iyi misin? Benim için önemli olan o. Sen iyi misin?
İyiyim. Motordaydım. Direğe çarptım. Sonrasını hatırlamıyorum.
Tamam, Peki sen niye buraya gönderdi?
Ee, kimin motoruydu?
Cenk.
Cenk, evet. Sen niye bindin o motora?
Benim motorum ne? Beni
Motorunu kullanıyordum.
Tamam.
Keyfi.
Ya, tamam sana niye kendi kıyafetlerini verdi?
E, korunmak için.
Neyden korunmak için?
E, bundan kaynaklı işte, düştüğümden kaynaklı olarak.
Onu çalıyor. Jonathan Stone arıyor.
Ya bas meşgule bas.
Valla hemen kelimeme yeteneklerini göster, yeteneklerini göster.
Hangi yeteneğimi?
Şeftali.
Senin ben onun...
Gördünüz mü? Bunun ağzı böyle gök deliği gibi oluyor.
Ama şimdi öyle yapmayalım, adam rahatsız oluyorsa.
Ya hoşuna gidiyor. Buyurun deneyin.
Ya siktir, nereye hoşuna gidiyor?
Buyurun deneyin.
Hastayım dedi.
Sulu sulu şeftali verin.
Lan ne mi sen amına koydum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ağzı böyle oluyor bak. Ağzı böyle oluyor. Biraz sana ofisimi ağırlayayım. Burada ne it gibi duruyoruz.
Kesinlikle. Ee, hiç sorun değil. Burada da olabiliriz. Hiç fark etmez. Ben hani bir ayrıcalığım yok sonuçta.